Getir. Sorun yok.
Sayın Valim, geçmiş olsun. Canlı yayındayız şu anda. Neler söyleyeceksiniz? Kazanın sebebine dair bir açıklama var mı?
Ona Ankara'dan bir kırım ekibi geliyor, özel teknik ekip geliyor. Onlar karar verecekler.
Hı hı.
Yani kaza nasıl oldu, neden kaynaklandı bunu bizim bakarak, görerek tahmin etmemiz mümkün değil. Yorumlamamız mümkün değil. Ankara'dan özel bir kırım ekibi geliyor. İnşallah yola çıktılar, gelip bakacaklar. Onlar teknik raporlarını verecekler. Şu an için bir şey söylemek mümkün değil.
Kazada iki pilot hayatını kaybetmişti değil mi Sayın Valim?
Doğru, doğru, doğru. İçinde bulunan iki tane pilot arkadaşımız maalesef hayatını kaybetti. Onun dışında diğer vatandaşlarımıza yönelik herhangi bir can kaybı veya yaralanma gibi bir vaka olmadı. Sadece siz de gördüğünüz iki evde hasar var. İki tane de araçta hasarımız var. Onun dışında başka bir hasar da yok arkadaşlar.
Teşekkürler Sayın Valim.
Ekiplerimiz çalışıyor. Adliyemiz gerekli otopsi işlemlerine başlıyor. Allah beterinden korusun. Ailelerine sabır diliyorum ben. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Ailelerine haber verildi mi Sayın Valim? Biraz önceki yayında isim açıklamamıştınız.
Muhtemelen verilmek üzeredir. Verilmek üzeredir.
Teşekkürler Sayın Valim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Geçtiğimiz yıllarda da Bursa'da yine benzer kaza yaşanmıştı. Uçakların teknik bakımıyla alakalı bir aksama mı yaşanıyor diye sormak istiyorum.
Ya ilgili dernek yetkilisi biraz önce buradaydı. Sürekli denetim yapılıyor ve bakımı yapılıyor olduğunu söyledi. Ama dediğim gibi bu soruşturma kapsamında bu işlerin hepsine bakılır arkadaşlar. Bakılacaktır. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler Sayın Valim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.